Ne kadardır? 14 bin lira. Ne kadardı? 14. Selamun aleyküm.
Hayırlı olsun.
Tamam Şeyh.
İnşallah. Kolaylık olacak. İyi iyi. Böyle geçerse iyi. İyi. Biz razıyız işte. İyi, iyidir. Böyle geçerse iyidir.
Ben misafir olduğum için ilk defa biniyorum. Onun için yani diyecek bir şey bulamıyorum. İnşallah iyi olur.
İyi, yani iyidir. Otobüsler çalışsa iyidir. Yani şimdiye kadar bu kaç aydır yani perişan olduk. Ama şimdi çalışsalar iyi olur. Yani ihtiyarlar gidip gelirler. Otobüsler gelse memnunuz. <laughs>
Gelmesi çok iyi oldu. Bir dahaki geçen seferkiler zaten çok yavaş geliyordu ve tek olduğu için aslında bunun gelmesi de bir yandan çok iyi oldu. Ben dün geçen sefer okula yürüyüp gelmek zorunda kalmıştım. Diğer şoförlere gelince onlar da bayağı yavaş sürüyorlar herhalde az oldukları için. Bir de durakta durma sıkıntısı falan az olduğu için gelmesi iyi oldu bence.
Valla bu işte emeği olan bütün insanlarımıza teşekkür ederim. İyi bir hizmet.
Herkese teşekkür. İyidir, çok güzel. Elinize sağlık. Vallahi teşekkür ederim. İyi bir hizmet. Hizmetin de sınırı yok. Daha fazla hizmet istiyoruz. O kadar.
İyi oldu. Öğrenciler için iyi olur. Bir de gece hastası olanlar için hastane uzak. İmkanlar daha iyi oldu, daha güzel. İyi bir hizmet. Sağ olsunlar, var olsunlar.